Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Uçan araba.
Hepinize merhaba, tamam sizlerle <laughs> Utku birlikte Build Battle oynuyoruz. Ben Utku takımlı Build Battle.
Aferin.
Telefon ne ya?
iPhone on iki.
Sen ne? Kendi telefonunu yap.
Ben iPhone on iki yapacağım. Böyle kalın bir şey.
<laughs> Benimkinin nasıl bir renk olduğunu bilmiyorum. Altın gibi de ten rengi gibi de. Andezit yok mu ya? Çok garip bir renk benim telefon. Ha bak şöyle. Bu arada oğlum çok küçük oldu. <laughs> Bu arada arkadaşlar texture pack'im nasıl?
Bir
Siz cevap vermedi benim texture pack'ime.
de batarya, batarya yapacağım içine.
<laughs>
Tamam böyle.
Oha, o kadar da şey giriş mi lan? Ben çok büyük mü oldu lan? Pardon arkadaşlar.
Kamera da yapıyorum.
Hı?
Ben!
Ne oldu lan?
Azıcık sus verelim sus. Ha pardon. Bak balon. Ben kafa dedim ya.
Ben ben çabucak bitti ya, o kadar şey değil. Arkasını dolduracağım sadece. Bu yaptığı şerefsizliktir arkadaşlar. Şerefsiz. Demin kendi birinci olduk tabi. Bir çekmedik ama bakacağız. Değil mi, değil mi? Arkası da bitti. Benim telefonun arkasında kamera var.
Şimdi üşenmesem batarya falan da yapacaktım da zaman yok hep.
Zaman yetmez. Aynen. Kamerayı şu şöyle mi yapsam acaba ha? Utku? Bak. Harbiden güzel oldu lan. Tam böyle dursun.
Gibi yapabilirsin ha.
Ay tabela aynen. Şimdi marka vereceğim, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü mallar anlamaz. Değil mi, değil mi?
Yok o kadar anlamlı lan.
Bunun ah. Bunun önünde de kamera var. Bayağı da bir şey var önünde. Boş bırakmayacağız yani demek ki önünü. İşte kamera. Dur hatta kamerayı siyah camdan yapalım. Hani şöyle. Olmadı, boş ver. Şey, e, ne o? C yedi kullananlar bilir arkadaşlar. C yedi Prime. Bayağı da reklam verdik. <laughs> Seninki ne marka lan? Sony. İşte geri tuşu var işte. Bilmem bir şeyler var. Bence oldu. Bu arada ee, C yedi hayatımda gördüğüm en sağlam telefon. Dur şu, şomazlık yapmayayım da, değil mi? Dur şimdi. Yanında kapama açma tuşları var şurada. Bunları düğmeyle yapacağım tabii ki de. Bunlar ses tuşu da ses tuşu yanlardaydı, pardon. Ya da bunları başka bir şeyle yapacağız. Evet. Deprem oldu. Utku da baskın yedi arkadaşlar. Yani düğmeyle ne yapacağız ya? Benim bitti ya.
Benim
Evet, evet. O da baskın yedi Utku. Seninki marka ne hocam?
on iki.
Şey, iPhone bir.
on iki arkaya bak.
Ay. Bu Apple mı? Ama iPhone bunu görse sana dava açarlar.
Başka bir şey kalmadı mı telefon? Telefon işte ya, biliyorsunuz. Bu Instagram logosu nasıldı lan, bekle. Şöyle, ay ne oldu lan, şöyleymiş. Mor ver. Mor da değil lan, nasıl bir renk bu? Lan yapma bir şey, elleme benimkine. Neyse yazamadım, hiç ellemiyorum şimdi bir şeylere.
Tamam yazdım.
Ne yazdın?
Benim benim yaptığımın arkasına gel.
Abi şu, şu, şuraya da yaz lan, şu aşağıda yaz çabuk. İhane. <laughs> Ben o kadar Twitch yaptım anasını satayım. Samsung falan dedim. Sana sana. Samsung buradan selam gönderiyorum. <laughs> Telif atmayın lütfen.
İçine Samsung'dan telif geliyor.
<laughs> Vallahi. Telefon da Samsung.
Primci, prim, prim.
Ne primcisi lan?
Prim
Hayır.
Yara yanmış.
Instagram. Red Bull. Not defteri.
Bu kadar ince bir telefon olmaz. Yani boyut olarak.
Yo var lan, ne var da e, çok çabuk kırıldı. O yüzden iPhone'u sevmiyorum.
Bu iPhone bir.
<laughs> Bütün iPhone'a dislike attım resmen ya.
iPhone bir bu.
iPhone'u sevmiyorum değil de çok ince. Benim telefon değil yani.
Ne biçim telefon lan? Ama bak telefon kırılmış Tolga.
Şey, otuz üç on.
Bak.
Bir şey otuz üç on. Aa, Illuminati.
Telefonun yarısı kırık.
Böyle prim yapmayın arkadaşlar. Wow. Mesaj geldi lan.
Çekirdek yiyorum, var mı isteyen? Ah be, kazanamadık.
Beşinciyiz lan. Altıncıyız. Bu mu birinci oldu yani?
Say Cyber. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşürüz. Bay bay.